Merhaba, bugün sizlere çok uzun zamandır tükettiğimiz, severek ve beğenerek içtiğimiz bir meyve suyu tarifi vereceğim. Ben bu meyveleri yazdan alıyorum, yıkıyorum ve buzluğuma kaldırıyorum. Kışın ise meyve suyu olarak tüketiyorum. Vişnemiz var, eriğimiz var, karamuğumuz var. Bu yöresel bir meyve, Çankırı yöresine
ait. Elmamız var, tarçınımız, karanfilimiz ve 3,5 su bardağı şekerimiz var. Portakal kabuğunu da unutmayalım. Benim diğer saydığım bütün meyveler ekşi ve buruk çünkü. Bu burukluğu ve kırıklığı ancak bu şekilde alabiliriz. Bütün meyveleri ocağa koyuyoruz. Üstüne de 3,5-4 litreye yakın su ekliyoruz. Bu şekilde barlanmalar olduğu zaman da bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Daha sonra meyve suyumuzu kaynamaya bırakıyoruz. 10-15 dakika kadar kaynamasını sağlıyoruz. Kaynama işleminden sonra üstüne tahta kaşıkla ben sabaha kadar bekletiyorum. Genelde ben bu meyve suyunu akşamdan yapıyorum ve dinlenmesini sağlıyorum. Nasıl yemek dinlendiği zaman çok güzel oluyorsa ben meyve suyunun da bu şekilde daha güzel olabileceğine inanıyorum. Dinlenmesini sağladıktan sonra bir süzgeç yardımıyla süzmeye başlıyorum. Meyveleri ve suyunu bir ayrı yere aktarıyorum. Daha sonra ne de muhafaza etmek istiyorsam onun içine aktarıyorum. Buzdolabına koyup soğuk tüketiyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.